Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Solaris kombi sıcak su vermiyor, ne yapabilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Kombinin sıcak suyu vermemesi donanımsal bir problem olan sıcak su sensörünün arızasından kaynaklanıyor olabilir, akış türbünden olabilir, anakarttan olabilir. Yani donanımsal bir problem ilk başta göze çarpabilir. Bunun dışında kombiye gelen gazın kapalı olması da sıcak suyun gelmesine engel olmaktadır. Bu nedenle ilk olarak kombiye gelen su ve gaz kanallarının açık olup olmadığı mutlaka kontrol edilmelidir. Ayrıca kombinin su basınç ayarları da kontrol edilmelidir. Ortalama değeri bir nokta beş olması gereken basınç kontrol edildikten sonra sıcak su kontrolü tekrar sağlanmalıdır. Arızanın çözümü yetkili servis çağırdığınız zaman çok daha iyi anlaşılacaktır. Tespit ve çözümünü yetkili servis yapacaktır. Siz bu e, dediğimiz detayları kontrol ettikten sonra eğer bir düzelme olmazsa yetkili servis çağırabilirsiniz. Tabii ki kombinizi birkaç defa da resetlemeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.